Techolay'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte adım adım Intel Management Engine güncellemesi yapacağız. Öncelikle mevcut Management Engine sürümümüzü öğrenelim. Bunun için Intel'in C S M E aracını kullanacağız. Aracı indirelim, klasöre çıkartalım ve sonrasında çalıştıralım. Discovery Tool G U I klasörüne giriyoruz ve aracı çalıştırıyoruz. Şu anda mevcut sürümümüz on altı bir otuz yirmi üç altmış bir olarak gözüküyor. Bakalım daha güncel bir sürüm var mı? Station Drivers'a girdiğimizde on altı bir otuz iki yirmi dört yetmiş üç sürümünün olduğunu görüyoruz. Buna bir tıklayalım. Anakartımız ile uyumlu mu diye bir kontrol edelim isterseniz. Sayfayı aşağıya çektiğimizde uyumlu olan yonga setlerini görüyoruz. Z altı yüz doksanda benim anakartımdaki yonga seti, yani uyumlu olduğunu söyleyebiliriz. Bu bağlamda bu sürümü indirelim isterseniz. İnen dosyayı klasöre çıkartıyoruz. Sonrasında install nokta C M D'ye sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyoruz. Ve Management Engine güncelleme işlemi başladı. İşlem bitiminde bilgisayarımız muhtemelen otomatik olarak yeniden başlayacak. Bu konuda uyaralım. Çalışmakta olduğunuz dosyalar varsa bunları kaydedip kapatmanızda fayda var. Bilgisayarımız yeniden açıldı ve Management Engine sürümüne tekrar bakalım isterseniz. Artık sürüm numaramız on altı bir otuz iki yirmi dört yetmiş üç oldu ve başarıyla en son sürüme güncelledik. Eğer hatalı güncelleme yaparsanız bilgisayarınızın açılmayabileceğini belirtelim. Bu bağlamda Management Engine güncellemesi öncesinde sisteminizi belirtmenizde ve detaylı destek almanızda fayda var. Techolay Sosyal'e ücretsiz bir biçimde üye olup konu açabilirsiniz. Bir başka rehberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.